Merhabalar arkadaşlar. İzmir'den herkese selamlar, saygılar. Aydileğin Çiçek Dünyası, Aydileğin Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, sevgili çiçek dostlarım. Nereden beni takip ediyorsanız hepinize selamlar, saygılar. Pırıl pırıl bir İzmir havasından bugün sizlerle yeni aldığım kolilerimi, çiçek kolimi açmak için bir küçük bir video çekeyim istedim. Önce şu kendim yerleştirdiğim, yani küçük daldan böyle çubuktan yerleştirdiğim dikenler taşlarım büyüdüler, çiçek açmaya başladılar. Bunları geçen yıl Mayıs ayında şöyle küçük bir daldan üretmiştim. Tabii önümüze yaz gelince yazın fazla büyüyemediler. Onun için şimdi tam böyle çiçeklerin güzel ve coştukları bir hava mevsim yani. Aralığın son günlerindeyiz şu anda. Yılbaşına da az kaldı birkaç gün. Şöyle şu güzelliklerle sizlerle paylaşayım istedim. Arkadaşlar bu küçük fide geçen yıl Şok Market'ten almıştım. Ben bunun annesini. O da dışarıda. Ve ölmek üzereydi yani. Çöpe atacaklarmış. Küçük bir cüzi bir paraya aldım. Ve ondan böyle 3 yere kestim. Çelik yaptım. Diktim. Ve onlar da böyle büyüdüler. Annesi daha çok büyüdü. Rengi çok güzel. Böyle fuşya rengi gibi. Biraz daha koyu böyle pembe yani. Güzel bir renk. Ama çiçekler biraz küçük küçük açıyor. Ama açsın. Devamlı da açıyor yani. Zavallı küçücük boyunu bakmadan şöyle onları ben ayran kabının içine öyle dikmiştim. İliştirmemiştim. Olurlar mı olmazlar mı diye. Oldular. Ve sizlerle bunu şöyle bir paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi de şöyle kolimi sizlerle bir açmak istedim. Biraz önce geldi. Ben de çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte açacağım. Açmadım. Şöyle bir açalım bakalım kolilerimizi. Sukulentlerimiz neler almışık. Sizlerle bir paylaşayım istedim. Oo, çok da güzel muhafazalı göndermişler. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bebekler gibi sarmış İmren Hanımcığım da. Bunu İmren Işık Hanım'dan aldım bunları. Canlı yayından, Instagram canlı yayından aldım.
Şöyle en küçük böyle şeylerinden şöyle şuraya koyalım artık. Bakar mısınız elyaflarımızı? Şöyle muntazam bir şekilde bantlamış çiçekleri yani. Şöyle açayım, sizlerle de paylaşalım. Bakalım neler almış. Ha. Çok da güzel muntazam bir şekilde sarmış. Emine Hanımcığım. Bu testere sukulent. Çiçeği çok güzel oluyor. Kırmızıydı. İçlerini falan toprakları böyle dökülmesin diye muntazam bir şekilde böyle peçetelerle sarmış. Çok da güzel sarmış yani. Emine Hanımcığım. Bakalım neler aldım. Ben de ilk defa böyle çiçek aldım arkadaşlar. Benim burada çiçekçim var. Oradan alıyorum aslında. Böyle biraz ortalık dağılıyor tezgahın üstü ama olsun artık. Onlar tekrardan hepsini toplarım. Bu da melo kaktüs. Sukulent affedersiniz. Melo sukulentlerden. İsimlerini tam bilemeyeceğim şu anda ama gene tekrardan bakarım yani. Arkadaşlar videolarımı izliyorsanız lütfen izleyip izleyip geçmeyin. Küçücük bir çiçek böcek bir emoji de koyarsanız çok mutlu olurum. Yani böyle abone olmadan seyrediyorsunuz. Lütfen abone olursanız daha mutlu edersiniz beni. Destek verirseniz desteklerinize ihtiyacım var yani arkadaşlar. Destek verirseniz çok memnun olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Şu da şöyle. Bundan benim vardı. Çiçek yazın çiçek yaz sıcaklardan öldü arkadaşlar. İnşallah bu sene bakalım sıcaklar nasıl olacak. Onun için almayacağım demiştim sukulent ama gene dayanamadım, gene aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani aboneliklerim ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız Yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu da semperimiz. Şöyle bebekli. İyice susamışlar çünkü yola çıkacak oldukları için sulamamış. Sulandı mıydı o zaman kuruyorlar yani. Kırılıyor yani yolda. Evet arkadaşlar. Çiçek dostlarım. Arkadaşlar geçen siklamen çiçeğinin videosunu, dikim videosunu çekmiştim. Oradan bayağı böyle sorular geldi, yorumlar. Nasıl çoğaltılıyor, nasıl şey oluyor diye. Daha önce de söylemiştim anlatımını. Artık bunları temizleyeceğiz. Bakın formları falan çok güzel. Bu 8'lik saksı, 8,5'luk. 3 tanesi öyle çıktı. Arkadaşlar siklamen çiçekleri yazın zaten sıcaklarda yaprakları ölüyor zaten. İçinde yumrusu var onun, patates gibi. Yani soğanı var. O içinde, toprağın içinde duruyor. Yani o kurudu diye onu çöpe atmayın. Ara ara iyice böyle suyu kuruduğu zaman şöyle bir damlam çok sıcak havalarda küçük bir su verirseniz hem tekrardan canlanmasını sağlarsınız. Ama tamamen susuz da bırakmayın. İyice suyu kuruduğu zaman küçük küçük böyle damla damla su verirseniz sonbaharda tekrardan onlar yaprak çıkarıyor ve ölüyor. İşte direliyor yani. Canlanıyor. Bu da opalina bebeği de var yanında. Formu çok güzel. Maşallah subhanallah. İmren Hanımcığımız güzel yapmış yani. İşte siklamen çiçeğinin bir de tohumundan da var. Tohumdan değil üretiliyor. Ben tohumlarından da ektim. Fidanlarım bayağı büyümeye başladı. Onu da gene sizlerle yakın zamanda gene çekeceğim. Biraz daha büyüsün. Onları ayrı saksılara almak istiyorum. Şöyle biraz geniş yere. Tohumundan da oluyor. Tohumu da Ekim ayları gibi, Eylül gibi ekerseniz tohumdan da üretebiliyorsunuz yani siklamen çiçeğini. Fazla su da vermeniz, suyu da fazla sevmiyor yani. Bu da kaktüs. Çok minişmiş ama artık bakalım büyür inşallah. Buraya gelince de canlanır. Bunun da çiçeği çok güzeldi. Bakalım inşallah olur. Evet arkadaşlar. Ben kalanların hepsini şöyle hepsini açayım. Sizlerle tekrardan paylaşayım arkadaşlar. Böyle tek tek olup zaman kaybı olmasın fazla. Videom da uzun olmasın arkadaşlar. Sevgili takipçilerim.
Evet arkadaşlar, çiçeklerimin hepsini, sukulentlerimin hepsini çıkardım. Hepsini topraklarını düzelttirdim. Hepsi birbirinden güzel. Ve hep istediğim çiçekleri aldım arkadaşlar. Kendime hediye ettim. Yılbaşı hediyesi. Evet. Biz hobicilerin de hediyeleri çiçek hediyeleri artık arkadaşlar. Şöyle sizlerle tekrardan bir paylaşayım istedim. Bakar mısınız şunun renginin güzelliğine? Çok tatlış. Şöyle. Sukulentlerin isimlerini fazla bilemiyorum arkadaşlar. Hepsini aklımda tutamıyorum. Onun için sizlerle şöyle bir paylaşayım istedim. Hepsi birbirinden güzel. Sadece testerenin birazcık şuradan dalı kırılmış. Kırılsın, önemli değil. Şöyle hepsi de çok güzel arkadaşlar. Ve hediyemi de sizlerle paylaşayım. Hediyem de bir tane İmren Hanımcığım pulvinata göndermiş bana. Çok teşekkür ederim kızaranlardan. Şöyle çok güzel. Birkaç gün adapte olsunlar, alışsınlar buraya. Sonra onlara bir yerlerini hazırlayayım, topraklarını falan. Dikimlerini sizlerle tekrardan paylaşırım arkadaşlar. Bugünlük de böyle. Biraz yoldan geldiler. Şöyle biraz su vereyim onlara. Kendilerini gelsin, canlansınlar. İnşallah şu kaktüsün açtığını görürüm. Ömrüm yeterse. Çok miniş yani İmren Hanımcığım. Bu da çok küçükmüş. Evet. Şu da Laurilos. Bunu çok istiyordum almak için. Şu çiçeği çok beğeniyorum. O da artık benim oldu. İnşallah burada güle güle büyür. Çiçek açtıklarında görürüm hepsini sukulentlerimizin. Şuradan böyle hediyem. Çok teşekkür ederim İmren Hanımcığım. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle bu kadar olsun videom. Beğeni ve tuşlarınızı basarsanız çok memnun olurum. Abonelikler ücretsizdir. Zil butonunu basarsanız yeni gelen videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Şundan bir tane daha benim vardı. Çok önceden almıştım. Bir yıl, 2 yıl oldu. Hiç açmadım. Bilmiyorum, bakalım. Gene bir tane daha almak istedim. Şunlar da morganyum. Bakalım. O da dolu doluymuş. Küçük 5,5'luk saksıda ama 4 tane var içinde. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.